Sırtını, taşı, sırtını taşırım ben seni her türlü. Beşiktaş. Ve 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 şöyle e, Şahangillerin fight'ı devam ediyor. Yalnız Şahangiller buradan bir skor mu aldı? Oo, bitti mi? Ben oraya geçiş yaptım ama bir anda tekrardan Beşiktaş'a geçti bu kısımda. Eee Şahangiller. Oo, Şahangiller burada bitti. Şahangillerin o fight nasıl oldu çok merak ettim ama Şahangillere erken veda ettik derken derken hadi arkadaşlar suya. Size bir tık tatil benden abi. Hepinize tatil benden. Şöyle hepiniz arkadaşlar suya doğru bir alalım. Adayı ilk alan bu işi bitirir abi. De Allah. Bak daha önce de bir tane turnuvada denk gelmişti. İkinci kez denk geldi. Ama o turnuva hiç unutmam. Tam şu. Tam şurada bitmişti. Tam şurada bitmişti ve artık öyle bir tuhaf, öyle bir enteresan olmuştu ki yani ee, rahat bir sekiz takım suda yüzüşü vardı. Zisi hemen burada. S iki G hemen suya doğru atladı. Tatiller benden abi. Tatiller benden. Ee, şuraya hemen tekneleri yakınlaştırın. Yalnız Hamsi bu karaya erken ulaşırsa her şey çok farklı olabilir. Hamsi buradan kaç skor alır bilmiyorum. Clair iki burada solkayın atladı. Ee, buradan Red Bulls ekibinin şu an bir fight'ım var. Evet e, derken Next Star'dan bir skor geldi. Bu arada F F'lerde buradan hak var. Solkayın aklandı. Keç'e baktım. Keç buradan bir snack vermeyi başardı. Hemen keç'e yetiş yaptım. Ama benim aklım orada. Benim aklım adalarda abi. Benim aklım adalarda. Burada sona kalan büyük bir ihtimalle olana giremeyecek. Burada sol kaynak Clair ekibi hemen burada. Soulles hemen soldan açıl, e, sağdan bir tık bir tık bir flank gelebilir. E, Lutz hemen geldi sol kaya. Casper tekrardan e, support'ta kaldı. Spray'ini de gönderdi. Zesi bu arada bir knock verdi. Abi burada duramayacağım galiba. Şurayı çok merak ediyorum. Hamsi bu arada karaya çıktı mı? Çıktı. Beşiktaş da bu arada adaları daha erken aldı sanki. Red Bulls Geyso suya doğru, adalara doğru. Soluspor'a Kral ekibinden bitirmeyi başardı ve buradan Solus'a üç üç skor yazdık. Eline sağlık kardeşim. Eline sağlık ama ben şurada bir S iki G Hamsi yapmak istiyorum abi. Burada kalmak istiyorum. Ve şimdi ise ekipler Burada e, alana doğru, adaya doğru bir yarış var. Son H P şimdi e, hemen orada sahneye her an çıkabilir. S iki G, Kalse ve Silas buraya doğru geliyor. X T M bu arada Dark Pies'tan bir knock verdi. Ama ben burada kalacağım abi. Uzun zamandır bu sahneyi yaşamamıştım. Dark Pies bu arada X T M'dan bir skor daha çekti. Ee, şöyle. Yalnız bu kara fight'ı devam ederken Nexus'la Mad Bulls ekibi yalnız Beşiktaş son H P killleri toplamaya devam ediyor. Son H P'ye bakalım. Evet, son H P derken son H P'ye bu oyun herhalde bir on kill yazılabilir. S iki G hemen orada. <laughs> Abi yani e, şu an benim için adam e, şöyle. Silas. Son H P. Silas'a Kasil hemen bir tık daldı. Ee, X T M Zombie Solkay'ın akladı. Yalnız buranın fight'ı merhaba dedi. X T M ekibini iç yaptım. Hemen şöyle yalnız X T M ekibi burada Cage buradan bir knock verdi. X T M ekibinde burada iki knock var. soulles buradan aklandı. Cage hemen orada. Ama X T M demişken soulles burada bir yandan bitirdiklerini beklerken ee, şöyle Hindi mi burada? Onlar da suda. Uy. Orada son H P derken Hamsi buradan Beşiktaş'ı her an arkalayabilir ve geldi ve son H P doğru bir sprey Hamsi. Hamsi buradan bir nak, bir anda Hamsi burada döndü. Ama Pace buradan Hamsi'yi naklamayı başardı ve Hamsi'nin de skorunu hemen burada Beşiktaş Espor çekti. E, S iki G de bu arada karaya ulaştı. E, bir yandan Beşiktaş Şizesi de buraya doğru yakınlaştırırken bir yandan ise Wilkes de buradan Cage bu arada Zehir'in de skorunu çekti. E, son sekiz takım yirmi üç oyuncu. E, şöyle. Uy. Lutz hala orada. Dark Pies de şu an bir fight'ta. Lutz'a bir sprey geldi ama Cheetah burada Lutz'unu akladı ve bitirdi. Cage. Cage de soulles burada suda. Uy. Beşiktaş buraya hakim ama Alfa ekibi bir yandan Getsu buraya doğru yakınlaşıyor. S iki G ekibinde Karsı hemen orada. Yani oyuncular için çok zor ama benim için bir tık mutluluk abi Miramar'da, adalarda maç bitti. Bayağıdır gördüğüm yoktu. Güzel oldu ama X T M'da bu arada karaya ulaştı sayılır ve şimdi ise burada Lux'tan spreyler. Cheetah hemen karşıda. Lux'un burada Cheetah'ya doğru spreyi. Cheetah'yı bitirmek derken buradan İlk kez bir skor daha çekemedi ve e, alanda şimdi ufak ufak kapatmaya başladı. Alfa ekibi yalnız bu karaya uğraşırsa Cage suyu oraya sokmayabilir. Cage derken Cage buradan ak, buradan bir sprey devam ediyor Cheetah'ya doğru. Lux burada. Dark Face seçimine Cheetah'ya da veda ettik. Yalnız Cage'i gördü Lux ve Kate, Kate son H P Kate'ini akladı ve oradan skora geldi ve F F'lerde Souls'ta burada bu olarak veda etti. Şimdi ise son altı X T A'mla Wildcase burada yakın birbirine, son H P derken S iki G'de hemen orada, Beşiktaş'ta S iki G'de birbirine yakın, X T A'm derken Boran'dan aklandı. Ve şimdi ise son altı. <clears throat> Wildcase, X, X T A M, S iki G ve Beşiktaş Şenmen burada. Bir yandan ise Getsu'nun bir su su olayı vardı ama Getsu karaya çıkabildi mi? Hayır, Getsu daha karaya çıkamadı. Alfa ekibi yalnız Getsu'yu sanırım burada bekliyor. Beşiktaş Alfa ekibine dönerse Getsu buradan alana girebilir. Ee, hemen Lost'a doğru orada bir sprey var ve evet Alfa ekibi buradan Lost'un aklamayı başardı. Bir yandan ise Karse ile Zesi burada birbirine yakın. Zesi burada e, sessizce Karse'ye yaklaşırken burada Zesi'den bir net Karse'ye doğru geldi. Beşiktaş burayı <clears throat> savunmaya devam ediyor. Zesi'nin bu arada Karse'ye doğru tekrar bir nate'i. E, bu arada bu arada Wildcase oradan bir skor daha çekti. X-Time ekibinde Andy, Andy'yi hemen gördüm ve son altı takım hala Geç soruyu merak ediyorum. Snows, Snows, Snows. Snows hemen burada ama Alfa ekibiyle Beşiktaş'ın gözü burada Snows'da. John White. O orada değil. Son H P bu arada Karsi'yi bitirmeyi başardı. S U C ekibinde Karsi'ye de veda ettik. Ee, şöyle Alfa. Getsu hala karaya ulaşmaya çalışıyor. Yalnız bu alan galiba artık bir tık daha suyu atabilirsin be. Bir tık daha suyu atabilirsin bence. Hazır bu kadar gelmişsin, su da bitir bari. Kimse birbirine sıkmasın. Su da artık ee, artık nasıl bir şey olur bilmiyorum. En son gördüğümde enerjisi fazla olan buradan bir tık artısı vardı. X T M derken Andy Zesi burada yakınlaştı. Andy'den bir sprey burada Zesi'ye doğru. Zesi buradan aktif başlamadı. Zesi yalnız burada artık Andy'yi gördü ve Andy buradan bir tık ileri doğru geldi. Andy hemen Nate'ini çekti. Zesi'ye doğru Nate'i pişirirken şimdi Zesi doğru bir de Nate gönderdi ama bu Nate Zesi'yi burada bitirmeyi başaramadı. Ee, Wildcase de bir yandan Zesi'ye doğru yakınlaştı. Bir yandan ise Alfa ekibi de orada Beşiktaş doğru sprey devam ediyor. Bu arada Zesi'ye yetiş yapacağım. Hemen Wildcase karşısında Efe'ye doğru bir Zesi'den bir net pişirdi. Güzel bir net burada iki skora var olabilir. Şimdi nate'ini gönderdi ama Lux ve Efe'ye buradan bu netler bir şey yapmadı. Zesi'de kalacağım. Wildcase mi? Beşiktaş Zesi. Burada bir ve ikiyi zorlamaya devam ediyor. Bir yandan ise güzel bir net ve Zesi buradan aklandı Beşiktaş Espor'da. Son H P ben üstüne yakınlaşmaya devam ederken bir yandan Alfa ekibi de burada Beşiktaş Espor'a doğru Spreylerine devam ediyor. Burada Zesinak yalnız hemen buradan bir net geldi. Wilcase'de doğru ama buradan bir yandan netler alta doğru, suya doğru alışılmadık bir yer. Çok nadir gelecek olan bir main fight'ı diyelim. Lux Sword karşı karşıya ama burada Wilcase'de veda ettik ve buradan bir skor daha Beşiktaş çekmeyi başardı. Şimdi ise son üç. Son üç X T M, Alfa ve Beşiktaş Espor. Andy buradan bir tık daha geldi. Suya mı? Suya atlar mı? Andy suya atla, ikinciliğim var bence be. X T M. Suda büyük bir ihtimalle ikincilik kokusu var. İkincilik kokusu suda büyük ihtimalle var diyorum ben. Beşiktaş şimdi Andy'yi verebilir mi? Bir yandan Alfa ekibi de buraya doğru yakınlaşmaya devam ediyor. Beşiktaş son H P'den Alfa'ya doğru spreyler ama burada Andy çıktı ve oradan son H P'ni aklamayı başardı. Hemen ona doğru Fizz yakınlaştı ve son H P'yi burada tutmayı başardı. Aa, şöyle bir, şöyle bir açı almak istiyorum. En çok merak ettiğim alanın nereye verecek olduğu. Şöyle Vondo Alfa ekibi hemen burada Beşiktaş'a doğru yakınlaşırken burada Fizz altı doğru mu düşüyor? Son anda, son anda suya düşmekten kurtuldu. Andy hala burada ama X T M son H P. Beşiktaş diyoruz. Alfa diyoruz. Son üç, dokuz oyuncu ve suya düştü ve burada Sword'un aklandı. Buradan bir nak geldi Beşiktaş'ta. Acaba Beşiktaş buradan alana nasıl gider bilmiyorum ama Vondo oraya doğru geldi ve burada Beşiktaş'ın önünü kesti. Bir yandan X T M ekibinde Andy'nin gözü burada yalnız son H P'de bunu kumarı oynadı ama son H P de buradan aklandı. Beşiktaş kötü yakalandı. Acaba oradan bir suya doğru denk gelir mi? İşte burada bir atlayış, müthiş bir atlayış ve suya başarılı. Evet, buradan hemen son H P'yi tutması lazım. Bu arada Andy skoru çekmeyi başardı. Şöyle kalacağım. Şöyle kalacağım. Son H P derken buradan Andy bir skor daha çekti. Face hemen burada ve evet son H P tuttu. Vondo orada ve Beşiktaş burada iki kaldı. Son H P ve Face hemen burada. Face diyoruz. Andy Alfa ekibi burada sayı olarak üstün ama alan böyle de vermesin. Vondu tepeyi alırsa Beşiktaş'ı burada veda edebiliriz. Bu arada bir net, iki net geldi oraya doğru ama bu netler suya doğru gitti. Beşiktaş ve X T M. Vundu. <clears throat> Oo, güzel bir net mi geldi oraya doğru ve son H P'yi o net aklamayı başardı. Andy'den güzel net. Andy boyun.
Gerçekten güzel işler başarıyor. Bir neti daha varsa Beşiktaş'ı burada veda mı ettik? Hayır. Hayır, hayır. Son H P'nin cana bakar mısın? Yüzde bir. Son H P. Kimin duasıyla hayattasın bilmiyorum ama çok güzel bir dua almışsın. Andy buraya deneme, deneme devam ederken bir yandan Alfa ekibi de burada Andy dur geldi. Andy dur bir sisini saldı. Bir smoke'unu saldı. Özür dilerim. Face burada hemen suya doğru atladı. <clears throat> John White da bu arada Alfa ekibi de Andy'yi orada bitirmeyi başardı ve kurtulduk derken derken buradan Alfa ekibi bir nak verdi ve son H P hemen suya doğru atladı ama son H P derken Alfa, Alfa ekibi bu oyunun galibi oldu ve hemen